Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu çekilişli sayı maçında sadece soldaki kartları alıyoruz. Dünkü videoda anlattıklarımı iyi dinleyin. Dıdıf duf dıdıf duf dıdıf. Arkadaşlar evde ben biraz korkuyorum. <laughs> Tek başıma tek başımayım. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Rüzgardan bizim evin kapısı ne deniyor lan ona? Kapısının şey olmasına. Anladınız siz, kapı çarpıyormuş gibi oluyor. Ah be, bizimki de geçiyordu. Uzaktan ezan okunmaya başladı arkadaşlar. Bu video bitene kadar bizim burada da ezan başlar. Başladı ezan. Çok duyulmuyor ama çok sesli konuşamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, ezan okunuyor çünkü. Şuradan da şunu atalım. Ee, şunları şöyle ortaya doğru çekelim. Hayır hayır hayır, geçme. iki sıfır kaybediyoruz arkadaşlar. Şunu şuradan, şunu da şuradan atalım. Arkadaş da Pekka'yı ortadan bıraktı. Prensesimizi atalım buradan. Prenses orada minik bir yargı dağıttı. Tamam. Pekka zaten orada dağıtacağı yargıyı dağıtacak yani. Şimdi şuradan Barbarian'ları atalım. <laughs> Barbarian. Orada Mega Dal Kabuk da öldü. Kim öle kim kala. Değil mi? Ve iki bir yaptık sonunda. Bakalım iki birden üç ikiye çevirebileceğiz mi? Tamam, ben de şunu savunayım bari. Yalnız dünkü videoda da sürekli böyle reklam gibi oldu. Sürekli bildirim geliyor ya. Oo, bir Pekka buna dalarken diğeri arkada yargı dağıtıyor. Şuraya topla. Roketi bas. Çok bir işe yaramayacak ama.
Şunları da şu köşeye toplayalım. Bizimkileri çekemesinler diye. O, o uçtaki barbarian. Dal kavuk. Lan lavuk. Lavuk. Arkadaşlar kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, kaybedince oyunda ağlarım. Sen benimle arkadaş olmak istiyor. Ben de bir tane gönderdim bakalım. Kim kiminkini kabul edecek? He? Ne? Arkadaşlar demin baka mı girdi oyun? Hadi bakalım, sadece soldakileri seçiyoruz. İnternet yavaşladı la galiba. Allah Allah. Maça niye girmiyor? Evet arkadaşlar, on yıl sonra geldik. Maça girdi. Kasırgamızı alalım. Balon umuzu alalım. Bir de cellat otuz altımızı alalım. <laughs> Cellat otuz altı esprisini anlayanlar aşağıya yazsın. Bam biri bam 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 dırırırı. Takım arkadaşım maçtan ayrıldı. Niye yapıyorsun bunu bana Supercell? Maçtan ayrılanları bana takım arkadaşı olarak veriyorsun. Takım arkadaşım maça geri mi takıldı? Ben istemeyeni ben hiç istemem ha. Aynen, sen oradan Pekka'yı sal. Ben de ne olur ne olmaz gitmesinler diye şunu salayım. Şuradan Mega Şövalye'yi bir salacağım. Bum bum bum. Mega Şövalye. Bum. Arkadaşlar ben sadece soldakileri seçtim değil mi? Hep böyle oluyor arkadaşlar. Sadece soldakilerimi seçtim emin değilim.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Sadece soldakileri seçmedim galiba. Ben video kaydından bakarım da. Büyük ihtimal sadece soldakileri seçmedim. Boş verin arkadaşlar ya, eğlenmemize bakalım. Biraz sonra en ucuzlarda zaten unutma şansım yok. Aha, yanındaki elektro büyücü attı. <laughs> Yanındaki ne emojileri varmış ya. Hadi bakalım at minyon sürünü. Ah, bir de klon. Bravo. O balon geçti kardeşim. Durduramazsın onu. üç sıfır yendik. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.